Daha önce hiç buna benzeyen şeyler hatırladın mı peki?
Evet. Sizin evde yangın çıktığında. Babaanneni kurtarmaya yukarı çıktığımız zaman olmuştu. Ama bu sefer farklı. Bu sefer çok gerçek gibiydi. Sanki oradaydım. Ya sanki o çocuk bendim ya. Sanki bu anı yaşamış gibiydim. Niye gülüyorsun? Deli değilim ben. Çok ciddiyim.
Biliyorum, <laughs> gülmüyorum. Ben sadece anlamaya çalışıyorum. Eminim mantıklı bir açıklaması vardır.
Umarım. Ayrıca gördün mü? Sorularına cevap alamayan tek sen değilsin. Annem arıyor. Kalkayım ben artık, daha geç olmadı. Merak etmiştir.
Abi gidiyor musun?
Gideyim Ömer.
E ama balığını yememişsin.
Çok iştahım yoktu zaten, başka zaman. Hadi kardeşim görüşürüz.
Görüşürüz abi. E sen de yememişsin abla balığını.
Ya Ömer boş ver şimdi. Selim hatırlıyor. Selim Ali olduğunu hatırlıyor.
Nasıl yani? Cidden mi?
Ya evet. Benim gitmem lazım. Selim. Özür dilerim.
Ne demek oluyor bu?
Bu demek oluyor ki ben sana küsemem. İyi ki gitmemişim. Çünkü gitseydim pişman olurdum demek oluyor.
Dubai'ye gitmeyeceksin yani.
Gitmeyeceğim.
Barıştık da.
Barıştık. <laughs> Ne yapıyorsun? Selim. Ya ne yapıyorsun? Başımız dönecek.
Sevdiğim kızı kucaklıyorum. Ben seni her gördüğümde başım dönüyor zaten.
Ya ne yapıyorsun?